Arkadaşlar merhaba. Konu anlatımına devam ediyorum. 6. ders olan üçgende açıortay bağıntılarıyla devam ediyoruz. Arkadaşlar, iç açıortayların kesim noktası iç teğet çemberin merkezini oluşturur. Bunu merkezleri anlatırken daha geniş değineceğim. Şimdi açıortaylarla ilgili en önemli özelliğe geliyoruz. Açıortay doğrusu üzerinde bir nokta alındığında bu nokta açıyı oluşturan kollara eşit uzaklıktadır. Yani DF eşittir FD. Bunlar eşit olduğu gibi arada kalan şu kısımlar da eşittir. Diyelim ki dik gitmesin. Üzerinde herhangi bir nokta aldım. P noktası. Şöyle bir teta açısıyla gelirse, şu tarafta da teta açısıyla gelirse bunlar yine nedir arkadaşlar? Birbirine eşittir. Bakalım. Hemen bununla ilgili iki soru geldi. Sorularımızı çözelim bakalım. Peki arkadaşlar ne dedik? Açı ortay doğrusu üzerinde bir nokta alındığında bu nokta açıyı oluşturan kollara nedir? Eşit uzaklıktadır. 30 derecenin karşısında kenar, hipotenüsün yarısı, burası ne yapar? 4. Burası 4 ise şurası da 4'tür. Burada 45, 45 olduğu için burada 4, 4, 4, 4 kök 2 yapar. Yani bunun cevabı 4 kök 2. Peki diğerine bakalım. Şöyle uzatıyorum. Bir dikme indirsem şöyle. Burası da 8 yapar mı? Peki burası 8 ise arada kalan mesafeler de eşit. Şura 12 ise burası da 12'di. Şura ne kaldı? 2. Pisagor'da ne yapacağım? X kare eşittir 8'in karesi artı 2'nin karesi. X kare eşittir kök 68 yapar. Onu da 4 çarpı 17 2 kök 17 olur arkadaşlar. Evet, geçtim. Şöyle, evet, bu da farklı bir soru. Buna bakalım. Hemen kalemimizi alalım. Peki arkadaşım, x nedir diyor. Ne dedik biraz önce? Açı ortay doğrusu üzerinde bir nokta alındığında bu nokta açıyı oluşturan kollara eşit uzakta olduğu gibi arada kalan kısımlar da eşittir. Aynı şekilde şuraya indirelim. Burası 8 ise buraya ne yapar? 8 yapar. Buraya ne kaldı? 7 kaldı. Peki arkadaşlar diğer açıortay doğrusu da buradan geçmeyecek mi? Geometride kuraldır. İkisi ondan, biri bizden. Yani iki özellik varsa bir noktada iki özellik geçiyorsa üçüncüsü de mutlaka oradan geçer. Peki yine aynı şekilde buraya 7 ise şurada 7 yapmaz mı? X ne yaptı? 9.
Yapıştır dostum, yapıştır, geç. Hemen diğer sorumuza geçelim. Bakalım soru mu yok. İç açıortay teoremi var. Hemen iç açıortay teoremine bir bakalım. Arkadaşlar neydi? Karşılıklı C'nin B'ye oranı M'nin N'ye oranına eşittir. Burası 3'e 5 ise burada nedir? 3K'ya 5K. Peki hocam bu nereden geliyor? Yani bunu niye böyle yazıyoruz diyebilirsiniz. Hemen size bak. Bunu ispatı çok kolay olduğu için ispat edeyim size. Şuradan bir paralel çiziyorum. Şöyle de birleştiriyorum. Yani şuna bir paralel çizdim şöyle. Peki paralelse şöyle bir Z yok mu? Burası nokta ise burada nokta olmaz mı? Olur. Ne oldu bak? P dersem B, P, C üçgeni bir ikizkenar üçgen olur. Burada 5. Burada temel benzerlik teoremi var. 5'in 3'e oranı 5K'ya 3K. Gördüğünüz gibi aslında benzerlik yani. Peki. Hemencecik sorumuz. 3 tane soru geldi. Çözelim arkadaşlar. Peki 3'e 6. Yani açıortay olduğu için şu BD açıortay olduğu için tabanlarla kollar orantılıdır. Buraya K dersen buraya ne olur? 2K. Gördüğünüz gibi K 2K. İstersen Pisagor'dan bulurum K'yı. İstersem şunu görürüm. Bura 30 derecedir. Doğru mu? Bura 30 ise bura 60'tı. Şurada 30 kaldı. Burada 30. 6 ise bura ne yapar? 6. İkizkenar üçgen oluştu. Geç. Şuna bakalım. Şura x ise bura ne yapar? 2x. 4'ün 8'e oranı. 8 4'ün 2 katıysa bu da bunun 2 katı 2x. Peki hemen yazıyorum. 3x artı 12 eşittir 30. 3x eşittir 18. X eşittir 6 yapar. Burayı istiyor zaten 6. Peki diğer sorumuza bakalım. X'i istiyor. Hemen bak şuna bakıyorum. 12 6'nın kaç katı? 2 katı. Bu da bunun 2 katı 16. Şak, şırak. Tak. Evet, geldik dış açıortay teoremi. Peki dış açıortay teoremi nasıl oluyordu? Hemen kalemi al ve başla. Dış açıortay teoremi de şöyle oluyordu arkadaşım. Şimdi bak yakının ya açıortayın bulunduğu taraftan oranı yazmaya başlıyoruz. Ne diyoruz bak? B'nin yakının yakına oranı. Şöyle diyebilirim. B'nin Y'ye oranı.
Eşittir uzağın uzağa oranı. C'nin X'e oranı. Böyle de düşünebilirim. Ya da şöyle diyelim. Şu üçgen dış açıortay ya. Açıortayın bulunduğu taraftan oranı yazmaya başlıyorum. B'nin C'ye oranı X'in Y'ye oranına eşittir. Böyle de düşünebilirim. Bu nereden geliyor? Benzerlikten arkadaşlar. Nasıl? Bak şöyle. Şuradan bir paralel çizsem. Şöyle bir Z yok mu? Şu açı ile bu açı ters açı değil midir? Şu iki açı. Ne oldu? İkizkenar oldu. Bunun karşısında B varsa bunun karşısında B var. Al sana temel benzerlik teoremi. B'nin C'ye oranı eşittir X'in Y'ye oranı. Temel benzerlik teoremi. Benzerlik yani. Bize sorulan aslında benzerlik arkadaşım. Ama bunu açıortay teoremi diye yazmışlar. Aynı şekilde bu da yazmış zaten 3K'ya 5K. Hemen soruya geçelim. İki tane soru geldi. Yapalım. Arkadaşım neydi? Şura ne yapar? 5K. Tamamı ne yapar? 8K. Buraya ne kaldı? 3K. X neydi? 3K. Y neydi? 5K. K'lar gitti. 3 bölü 5. Çok ince yazıyor. Biraz kalınlaştırayım. Tamam. Bir de sileyim şunu. Evet. Dostum, dış açıortay teoremi. Bakalım. Alan istiyor bizden değil mi? Peki şuranın alanı nedir? Şuranın alanı nedir? 4 çarpı 5 bölü 2'den 10 yaptı. Buranın alanı 10. Şöyle şurada dursun. 10 diyelim. Tamam mı? Peki şu 45 değil midir? 45'te dış açıortay teoremi yok mudur? Var. Peki neydi? Bunun buna oranı. Bu ne yaptı? 4K. Bu 4K ise tamamı ne yapar? 5K. Yani şundan şunun, bununla da tamam. 5K. Buraya ne kaldı? K. Peki. Şimdi burayı bir sileyim. Şöyle sildim. Buranın alanı kaçtı? 10. K'ya 10 gelirse 4K'ya ne gelir? 40 yapar. Evet. Anlaşıldı mı? 40. Geçtim. Buraya gelelim. Dostum burası kaç yapar? 6 yapar. Dış açıortay teoreminden şuraya y diyelim. Hemen bulalım. Y'nin tamamına oranı, değil mi? Y artı 8'e oranı eşittir 6'nın 10'a oranı. 6 bölü 10. 2 ile sadeleştir. 3, 2 ile sadeleştir. 5. 5y, 3y, neyse 5y, 3y çıkar. 2y eşittir 24, y eşittir 12. 12. Dik kenarlardan biri diğerinin iki katı ise hipotenüs nedir? Küçüğün kök 5 katıydı. 6 kök 5 yapar. Evet. Bir diğerine bakalım. Diğer sorumuza. Şimdi arkadaşım burada ne görüyorsun? Hiçbir şey hocam. Görüyorsun, görüyorsun. Buraya uzatsam buraya ne yapar? 45 yapar mı? Ha, bu nedir? Dış açıortay. Dış açıortaysa 15'in 20'ye oranı. Şurada y diyelim. 15 bölü 20 20 eşittir x bölü y. Sadeleştir. X bölü y eşittir 5'e böl. 3 bölü 4. Ha. X bölü 3 bölü 4 mü? Peki şuraya 3, buraya 4 desem şu üçgende 3, 4, 5 olmuyor mu? K da o zaman 1 olur zaten. K 1'di çarpı 1. 3, 4, 5'i direkt buldum. Pisagor uygularsam K, buraya K dersem K'yı 1 bulurum zaten. Şu üçgende X ne oldu? 3 oldu. Bas geç. Bas geç, bas geç. Arkana bakmadan geç. Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuz. İki tane açıortay bir arada verilirse arkadaşlar, şuraya şunu biraz incelteyim ya. Şuraya A, A, B, B dersem 2A artı 2B 180, A artı B ne yapar? 90. Yani şu açı nedir? 90. Peki dikten dik inmiş Öklit yok mu? Var. X kare eşittir 2 çarpı 8, x eşittir 4 yapar. Gelelim bir sonraki soruya arkadaşlar. Açıortay doğrusu üzerinde bir nokta alındığında açıyı oluşturan kollar eşit uzakta değil midir? Bura ne yapar? 4. Şurada şuraya eşitse bu alan A ise burada A olmak zorunda değil mi? Çünkü aynı alanlar simetrik. Buranın tamamı A artı 10'du. Buraya ne kaldı? 10 kaldı. Buranın uzunluğu da 4. Peki şuraya Y dersem Y'yi bulabilir miyim? Dik üçgen alanını bulacağım. 10 eşittir 4 çarpı Y bölü 2'den Y eşittir ne yaptı? 5 yaptı. 5 yaptı. X'i bulacağım. Pisagor uygula.
Pisagor'a x kare eşittir 4'ün karesi artı 5'in karesi. X kare eşittir 4'ün karesi 16 artı 25. 25 x eşittir kök 41 yapar. 41 kere maşallah. Evet arkadaşlar, konumuz burada sona ermiştir. Başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.